Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Kayseri'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Nedim Bey var. Kendileri bu bölgede gayrimenkul alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de firmalarına konuk olduk. Burada yapılan hizmetleri, faaliyetleri, çalışmaları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz, öğreneceğiz. Hoş geldiniz öncelikle Nedim Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah iyilik versin.
Öncesinde biraz sizleri tanımakla başlamak istiyorum. Ne kadar zamandır gayrimenkul sektörünün içerisindesiniz? Bu serüven nasıl başladı?
İsmim Nedim Tunç. 7 yıldır bu işte aktif halde işi yapıyorum. Ve kendimi tabiri caizse bu işlere adadım. Dürüstlük içinde, etik kurallar içinde yapmaya çalışıyorum. Genellikle de bizim yaptığımız işlerdeki en büyük ödül müşterilerimizden gelen bir memnuniyet.
Kesinlikle.
Evet.
Şimdi sizler aslında 7 yıldır gayrimenkul sektörünün içerisinde olan bir isimsiniz. Şu anda Kayseri bölgesinde bizlerin de röportajı yapmış olduğu ofisimiz ne kadar zamandır Kayseri'de faaliyet gösteriyor?
3 yıla yakındır faaliyet gösteriyor.
Şimdi gayrimenkul aslında baktığınızda biraz uçsuz, bucaksız birçok alanda faaliyet gösteren sektörlerden bir tanesidir. Ama sizler neler yapıyorsunuz gayrimenkul alanında? Portföyünüz nedir? Bunları dinlemekle başlayabiliriz.
Bizim portföyümüz şu şekil. Genellikle gurbetçilerimize hitap ediyoruz. Onların kiralık daireleri oluyor, satlık daireleri oluyor. Onların güven eşliğinde hareket ediyoruz. Birbirimize bir aile gibi dürüst şekilde hareketlerimiz var. Dürüst şekilde bir hitabımız olduğu için güveniyorlar. Bize de gayrimenkullerini emanet ediyorlar. Bu şekilde hareket ediyoruz.
Evet. Genelde peki sadece ev üzerine mi? Mesela arsa olabilir.
Ev, arsa, kiralık dairelerimiz var. 2+1, 1+1, 3+1 dairelerimiz var. Öğrencilerimiz daha çok talep ediyor bu 2+1'leri. Evet. Onlara hitap ediyoruz. Onları da hep referansla bize yönlendiriyorlar arkadaşlarını. Askeri personel arkadaşlarımız bizi çok daha bu konuda güvenilir buluyorlar. Çünkü güvenilecek şekilde bir insanı bulmak zor bu devirde.
Kesinlikle öyle. Şimdi aslında baktığınızda siz herkese hitap ediyorsunuz. Hem ailelere, hem öğrencilere, hem çalışanlara, hem gurbetçilere. Baktığınızda kiralık, satılık birçok ev imkanı sunuyorsunuz diyebiliriz. Ve bunların da zaten 1+1'den başlıyor, 3+1'e kadar da uzanan bir skala var diyebilirim.
Evet.
Yani kişi sayısına göre de baktığınızda herkes istediği modülde bir ev bulabiliyor.
Tabii, aynen, aynen.
Aslında sizler tamamıyla güvene dayalı bir iş yapıyorsunuz ve konuşmalarınızdan da anladığım kadarıyla güveni ön planda tutan bir isimsiniz.
Kesinlikle.
Peki bu güveni nasıl sağlıyorsunuz Nedim Bey?
Bu güveni her zaman için zamana yayarak, bir de müşterimize şu şekilde hitap ediyoruz.
Güven kontrole mani değil. Bana güvenin ama beni kontrol edin. Bu müşterilerimize bir kafalarında bir soru işaretini ilk başta çözmeye yarıyor. Biz de bu şekilde onların daha bir izlenimlerini zamanla bize güvenlerini gördükçe eşleri, aileleri, çocukları, anneleri, babaları bir aile gibi ofisimizde ağırlıyoruz. Onları kendilerine daha bir sıcakkanlık, bir yani emlak ofisi değil de bir aile ortamı sağlamış gibi oluyoruz. O da bizi memnun kılıyor. Evet.
Peki sadece Talas bölgesinde mi varsınız yoksa Kayseri'nin farklı ilçeleri de var mı?
Kayseri'nin farklı ilçeleri de var. Burada bütün Talas, İldem, büyük mahalleleri olarak Belsin, buralarda hitap ediyoruz. Büyük mahallelerinde hitap ediyoruz. Orada da portföylerimiz çok yaygın şekilde.
Şimdi güveni esas alan bir firma dedik, herkese hitap eden bir firma dedik. Öğrencilere kadar ki biliyorsunuz öğrencilerin aslında biraz ev bulması <laughs> zor oluyor. Her gayrimenkul firması öğrencilere gönül rahatlığıyla bir ev imkanı sağlamıyorken siz öğrencilerin de bu noktada yanındasınız. Bu da çok güzel.
Öğrenci arkadaşlarım bana Nedim abiden ziyade Nedim abi kralsın sen. Sen bizi her şeyde mağdur etmiyorsun. Bir abimiz, bir babamız gibi hareket ediyorsun. O da beni çok memnun ediyor. Çünkü benim de çocuklarım var. Yani nasıl o insanları evladım gibi gördüğüm sürece de benim de işim her zaman için rast gidiyor.
Evet. Şimdi aslında sizler burada evleri sunduktan sonra biliyorsunuz ki gayrimenkulde satış sonrası destek de çok önemli. Evet, tabii ki de bunlar yapılırken, işlemler yapılırken ilgi, alaka bunları gösteriyoruz. Fakat işlem bittikten sonra da birebir müşterinin yanında olmak ya da müşterinin yaşadığı herhangi bir sıkıntıda kolaylıkla size ulaşabilmesi de önemli etkenlerden biri. Sizlerin satış sonrası desteği mevcut mu?
Çok güzel bir şeye değindiniz. Burada müşterimizle biz ticaretimizi yaptıktan sonra işimiz bitmiyor. Sonuna kadar kiralıksa, satlıksa bu konularda her zaman için onlara hizmet veriyoruz. Burada maddiyattan önce bir güveni ön plana aldığımız için sonuna kadar arkasında duruyoruz. Satış yaptığımız ne olursa olsun, bu arsa olabilir, bu daire olabilir, bir kiralık daire olabilir. Arkasında durduğumuz için zaten ondan dolayı talebimiz had safhada.
Evet. Baktığınızda şu anda gayrimenkulün güvene dayalı olmasından biri de tabii ki de hani piyasada işte belgesiz ya da yasalara uymadan hareket eden kişiler için diyebiliriz. Bu noktada da aslında tabii ki de araştırma yaparken de sizlerden, işin ehlinden dinleyelim. Bir gayrimenkul firmasında neye dikkat etsinler?
Bir gayrimenkul firmasında dikkat edecekleri en önemli şey referans. Referanslarına bakmaları lazım. Çünkü insan insanın aynasıdır. Çevredeki izlenimi nasıl gayrimenkulün? Altyapısı ne şekil hareket ediyor? Altyapısı nasıl? Bunlar önemli. Ben şundan bir kurumsallığa giden yolda işte bu güven, Altyapı çok önemli. Yani büyük firmalarındaki en büyük başarı sırrı da bundan geçiyor zaten.
Evet. Gayrimenkulde tabii ki de almış olduğumuz evleri yaşam alanı olarak da kullanabiliriz. Ama gayrimenkul bildiğimiz kadarıyla güzel bir yatırım aracı diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz yatırım alanında?
Çok isabetli. Gerçekten bir yatırım aracı ve hiç ölmeyecek bir getirisi olan bir yatırım aracı. Burada bir de birikimlerini bu şekil, bu yönde yönlendirecek arkadaşlarımız ileride daha çok rahat ediyor ve daha çok prim yaptığını görüyorlar zaten.
Sizlerin kullanmış olduğu firmaya ait bir sosyal medya hesabı varsa Nedim Bey, adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Sizleri hem yurt dışından izleyen gurbetçilerimiz hem de yurt içinden izleyen izleyicilerimiz rahatlıkla ulaşabilsinler.
Zeytun Gayrimenkul adıyla bize sosyal medyadan ulaşabilirler. 7-24 saatte telefonlarımız açık. Her türlü hizmette başlarımın tacıdır.
Evet, aslında baktığınızda 7/24 burada tabii sosyal medya hesapları üzerinden iletişime geçtiğinizde Nedim Bey'e ve ekibine gönül rahatlığıyla ulaşabilirsiniz diyoruz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet ettiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Varsa sizin eklemek istediği birkaç cümle, onları alıp sonlandıralım.
Eklemek istediğim şu, gerçekten güvenebilecekleri insanları iyi seçsinler ve insanların her şeyden önce kendilerine yapacağı güven çok önemli. Yani yatırımı güven yapsınlar. Bu da insanların zamanla paradan ziyade dost kazandığını daha iyi gösteriyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Söylediğimiz gibi sosyal medya hesapları üzerinden detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye içinde veya yurt dışındaysanız da burada zaten Nedim Bey gurbetçi olan halkımıza da hitap eden bir isim diyebilirim gayrimenkul alanında. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Kayseri'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın diyoruz.